Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik ve çok güzel şekilli bir poğaça yapacağım inşallah. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir çay bardağı ılıktan biraz fazlaca sıcak suyum var. Bir çay bardağı sütüm var. Bunlar hep ılık olacak arkadaşlar. iki yemek kaşığı şekerim. Bir tatlı kaşığı instant maya kullandım. Siz isterseniz yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Bunları ben güzelce bir karıştırayım. Bir çay bardağımda sıvı yağım var. Arkadaşlar her zaman belirtiyorum, sıvı yağını asla şu malzemelerin arasına koymayın. Mayanın aktive olmasını geciktirir. Şöyle şekerin erimesini sağlayalım mayanın da. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın beyazı içine sarısını üzerine kullanacağız. Tekrar karıştırayım. üç buçuk su bardağı unum var arkadaşlar. Kontrollü ekliyorum. Eğer az gelirse ilavesini zaten sağlarız. Biraz un ilave ettikten sonra dolu dolu bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Evet. Bu aşamadan sonra çırpıcımızı çıkartabiliriz içinden. Arkadaşlar toplamda dört buçuk su bardağı su kullanmış oldum hamurum için. Şimdi güzelce yoğurayım, hamurumu toparlayayım, geliyorum. Arkadaşlar ellerimi yıkadım. Çünkü elimizde hamur yapışık olunca sanki hala un istiyormuş ihtiyacı oluyor. Evet, güzelce yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Hamuru yoğururken böyle elinizde hafif yapışmalar olabilir. Küçük küçük un serperek toparlayabilirsiniz. Asla böyle boca etmeyin. Hafif hafif. Böyle yumuşak dokulu bir hamurum var. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu mayalamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Üzerini güzelce streçleyelim.
Üzerine örtümüzü kapatıyoruz ve mayalandırmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce kabardı. Şimdi açayım. Tezgahımı biraz unlayacağım, masamı yoğurayım. Bir form vereceğim. Şuradan şöyle bir delik açalım arkadaşlar. Büyütelim. Kolay böyle toparlanılıyor. Şöyle arkadaşlar bezelere bölüyoruz. Hepsinin eşit olmasını çalışın. Zaten eşit olmasa da bölerek eşitleyebiliriz. Şöyle yuvarlayalım. Hepsini arkadaşlar bu şekilde yuvarlayalım. Ben yuvarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, toplamda on üç adet bezem oldu. Eğer ki bu tarifi daha çok arttırmak isterseniz verdiğim ölçüleri iki katı çıkararak çoğaltabilirsiniz. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şekil verme kısmındayız. Şöyle merdane yardımıyla açıyoruz. Ön kısmı biraz daha genişçe olacak arkadaşlar. Arka kısmı biraz daha dar. Olabildiğince inceltiyoruz. Açarken şeklinin çok da muntazam olmasına gerek yok. yedi tane çentik açıyoruz. üç, dört, altı. Şuradan da yedi. Ve sarıyoruz. Ardından şu kısmından birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve tatlış bir çelengimiz olmuş oluyor. Tepsimizi alıyoruz. Son bezimi yapıyorum. Daha önce diğerlerini yaptım çünkü arkadaşlar. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çentik açtık ve yuvarlıyoruz. Ardından şu şekilde birleştiriyoruz.
Çok tatlı bir poğaça şeklimiz olmuş oldu. Daha önceden ben hepsini yapmıştım bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi tepsi mayasına bırakıyoruz arkadaşlar. İşlem gören her hamuru dinlendirmemiz lazım ki bir kendini toparlasın. Üzerini güzelce bir bezle örteceğim ve yaklaşık bir on dakika kadar tepsi mayasına bırakacağım. Mayalandırdığımız poğaçalarımıza şöyle yumurta sarısını sadece şu kısımlarına sürmeye çalışalım. Hepsine süreyim ben arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, yumurta sarılarımızı güzelce sürdük. Şimdi daha önceden ısıttığımız yüz altmış derecede ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Üzeri kızarana kadar yaklaşık bir kırk dakika kadar pişireceğiz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel piştiler. Şimdi üzerlerine bir örtü sereceğim. Biraz dursunlar. Yumuşaklığını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Şöyle yumuşaklığını göstereyim ben size. İç kısmını da göstereyim. Bakın arkadaşlar, kat kat. Tel tel ayrılıyor zaten. Yumuşacık bir poğaça tarifi arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, tariflerimizi paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.